Merhaba Kartallı çocuklar, ben Burcu Öğretmen. Bugünkü uzaktan eğitimimize başlamadan önce hep birlikte kendimizi dinç hissetmek için güzel bir spora ne dersiniz? Başlayalım mı? O zaman burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan üç kere veriyoruz. Evet, şimdi ise kafamızı öne, arkaya, sağa ve sola, artık bunu öğrendik. Daha yavaş bir şekilde yapacağımızı da öğrendik değil mi çocuklar? O zaman başlayalım. Öne, arkaya, sağa, sola. Öne, arkaya, sağa, sola. Öne, arkaya, sağa, sola. Şimdi ise kollarımızı öne doğru uzatıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Üç kere açıp kapatıyoruz ellerimizi. Bir, iki, üç. Evet, gayet iyi geldi, öyle değil mi? Şimdi ise bugün hep birlikte ulaşım araçlarını öğreneceğiz çocuklar. Ulaşım araçlarımız nelerdir bizim? E, sesinizi duyar gibiyim. Üç tane değil mi çocuklar? Hava taşıtları, kara taşıtları ve deniz taşıtlarıdır bunlar. Nedir hava taşıtları? Uçaklarımız, helikopterlerimiz, kara taşıtlarımız neler? Arabalarımız, otobüslerimiz. E, diğer taşıtımız, deniz taşıtlarımız ise gemilerimiz, vapurlarımız değil mi çocuklar? Biz bunlarla e, seyahat ederiz. E, bir yerden bir yere gitmemiz için biz bu taşıtları kullanırız. Evet, şimdi biz bugün birlikte e, deniz taşıtı yapacağız. Birlikte gemi yapacağız. Kağıttan katlama tekniğiyle beraber yapacağız. Ben renkli bir kağıt tercih ettim. Sizler isterseniz normal A dört kağıdıyla da yapabilir. Daha sonra da şu şekilde üzerine resimler yapabilirsiniz. Renklinin üzerine de resimler ya da süslemeler yapabilirsiniz. A dört kağıdım renkli. Ortadan ikiye katlıyorum. Eşit bir şekilde. Daha sonra kağıdımı şu şekilde uçak yapar gibi eşit gelmesi gerekiyor. Şu şekilde katlıyorum. Daha sonra burayı katlıyorum çocuklar. Şöyle. Daha sonra çeviriyorum. Arka tarafını katlıyorum. Daha sonra çocuklar iki tarafta katladıktan sonra şu şekilde şu ortadan gösteriyorum. Açıyoruz. Evet, şu yanlarını da şöyle. Şimdi ise uçlarını yukarıya doğru katlıyoruz çocuklar.
Şöyle çeviriyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde katlıyorum. Ve şimdi açıyorum gemim. Ta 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 ta, hazır. Şöyle de katlayalım. Gördüğünüz gibi gemi hazır. Katlama tekniğiyle çok güzel bir gemi oldu. İsterseniz bu geminizi süsleyebilir, hatta bayrak bile takabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi gemimiz bitti. Şimdi size bir bilmece soruyorum çocuklar, sormak istiyorum. Altında dört teker, üstünde yük çeker. Acaba nedir bu bilmecemizin cevabı? Araştırmanızı ve düşünmenizi istiyorum. Bir sonraki videomda bu tek bilmecenin cevabını söyleye, söyleyeceğim sizlere. Evet, ne yapıyoruz çocuklar? Sevgiyle kalıyoruz, evde kalıyoruz. Hoşça kalın.